Topkapı Üniversitesi bünyesinde medya uygulama merkezimiz var. Dolayısıyla biz genç arkadaşlarımıza işin mutfağını da anlatma taraftarıyız. Bu anlamda da sizler öncü bir rol üstlendiniz. Biraz da bu sosyal sorumluluk projesinden bahsederseniz çok sevineceğiz.
Şimdi Topkapı Üniversitesi'nde iki önemli dostumuz var bizim.
Hı hı.
Üniversitenin Mütevelli Heyet Başkanı Nihat Kırmızı, çok eskiden tanıdığımız, çok değer verdiğimiz ve o da sivil toplumla ilgili işte spordan sanata birçok alanda kendi işinin yanı sıra sivil toplum hareketleriyle ilgilenen bir isim. O anlamda kendimizi çok yakın görüyoruz. Hem dost olarak hem fikir ve düşünce olarak. Diğer taraftan da rektörü de ben onun babasını tanıyorum. Yani babası da çok ekonomi gazeteciliğine çok katkı vermiş Erdoğan hocamız. Öyle birisi. Oğlu da onun yetiştirdiği bir birey olarak çok kıymetli birisi.
Kıymetli hocanız.
Dedik ki biz acaba sizin verdiğiniz bu teorik eğitimi daha pratiğe dönüştürebilir miyiz? Pratikle ilgili bilgileri de alarak buradan mezun olabilir mi öğrenciler dedik. Olabilir dediler. Onlar işte bize yol gösterdiler. Mekan vesaire gibi destekler verdiler. Şimdi burada ne yapmaya çalışıyoruz? Şimdi bizim yanımıza da gençler geliyorlar. İşte biz dergi için, televizyon için, gazete için zaman zaman gençlere ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Onları istihdam etmek istiyoruz. Geldiklerinde işte hangi alanda iyisin diye sorduğumuzda işte her işi yaparım cevabı ya da o duraksama oluyor.
En yanlış cevap değil mi?
Orada bir duraksama oluyor. Biz istiyoruz ki buradan yetişen çocuklar, yani Topkapı Üniversitesi'nden yetişenler gittikleri zaman iş görüşmesine işte biz dijitalde çok iyiyiz, işte ya da işte kurguda çok iyiyiz, ya da ışıkta çok iyiyiz.
Hı hı.
Çok ışıkçıya çok ihtiyaç var mesela.
Var, değil mi?
Yani ışık yoksa görüntüleri iyi çıkmıyor.
Var. Hı hı.
Ya da çok iyi haber yazarım, çok iyi haber editlerim gibi böyle biraz şeyi öne çıkan, yani bilgileri öne çıkan çocuklar olsun istiyoruz ve onlar gittikleri zaman o zaman daha kolay iş bulacaklardır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Tabii ki.
Ve de işte Nihat Bey zaman zaman televizyonlara gidiyor. Her gittiği televizyonda biz Topkapı Üniversitesi'nden mezun olduk diyen işte oradaki kurgucu, kamera, ışıkçı, yönetmen onun okulundan olsun istiyoruz.
Hı hı.
Yani böyle bir yapıya biz destek verelim, hizmet edelim. Bu işten de ayrıca yani bunu yapmaktan dolayı da bunu niye yapıyorsunuz sorusu gibi keyif alıyoruz. Yani herkesin, yani bunu yaptığımız zaman bu işi, yani bir yerde ben şimdi ben özellikle yazılı basının ekonomi servisi, her gazetenin ekonomi servisinde benim yanımdan geçen Bir arkadaşımız var orada.
Keyif alıyoruz. Evet.
Yani yetişmiş falan.
Gurur kaynağı.
Onların haberlerini görüyorum sabahları ben gazetelerde. Çok mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsunuz.
Yani bu da bir şey yani.
Manevi tatmin duygusu.
Bu da bir yani haz alma şeyi, yaşama nedeni yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Öyle bakıyoruz. Buradan da yani daha işte pandemi dolayısıyla tam istediğimiz noktaya gelemedik ama buradan da öyle çocuklar çıksın, onlar yetişsinler.
Hı hı. Hı hı.
Gelecekte medyanın önemli noktalarında olsun.
Hı hı.
Ben de biraz bastonumla gideyim, onların yanında kahve içeyim yaşarsam diye düşünüyorum.
Biz uzun yıllar sizlerle birlikte çalışmayı ümit ediyoruz. Tecrübeleriniz bizler için çok kıymetli. Buradaki arkadaşlarımız da pratik anlamda kendilerini yetiştirdiklerinde sektörde daha kolay iş bulabilirler.
Tabii tabii.
Biz bu anlamda onların kendi içlerindeki yeteneklerine de bu yolculukta eşlik etmek istiyoruz. İşte kamera tutmadan bir habere gitsinler istemiyoruz. Bir haber başlığının nasıl atıldığını bilmeden yazı işlerinin ortasına otursun istemiyoruz. Dolayısıyla derslerde aldıkları teorik bilgileri pratik bilgilerle harmanlamaları için bizler de alanında uzman arkadaşlarımızla birlikte elimizden geleni seve seve her zaman yapmaya hazırız diyoruz. Keyifli bir süreç bizi bekliyor. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgiler, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.